Bu bak bu. Bu lazım, bu lazım.
Три полоски. Три полоски. Три полоски.
Ufak piç var ya böyle geziyor etrafta. Kafasına vurdu, patladı lavuk. Şekerci şekerci.
Ay, benim oyunum bir gitti geldi. Alo?
Ay, kanka.
Beni duyuyorsunuz değil mi?
Duyuyoruz duyuyoruz. Şekerciye vurdum.
Geliyor.
Aha bak yine vurdum. <laughs> Yok olmaz mı? Hayır mı? Ulan sizden izin alan kim? Sizden izin alan kim? Gudubet doğru mu? Gudubet. Ha, bok gudubet. Bana el hareketi yaptırıyorsun. Seri, seri. Biliyorsun bunu chat, biliyorsun. Üryan. Ne üryanı abi ya? Acı belirtilen sözcük. Ve vazelin.
Tabii efendim.
Harmanla samanın kenarlarındaki ince toz. Yel.
Tabii efendim.
Zorunlu gerekli. Ne bileyim anasını satayım. Zaten sıçtık. Atalım gitsin ya. Vallahi billahi ya. Çok ünlü bir yer değilmiş. Bir dakika. Oğlum.
O ne lan?
Hasiktir.
Eyfel Kulesi.
<laughs> Eyfel. <laughs> Oğlum sola bak. <laughs> Oğlum lan hiç de söylemiyorsun. Sağına soluna baksana abi.
Ulan bacağını gördük.
İçeri çıkarsa görürüm seni. İçeri. Korkuttu. Korkuttu. Ecem Lisa. Ecem Lisa bana niye bıraktın? Kanka. Lisa sıçtım ağzına, gel buraya kızım. Wingardium Leviosa. Onu avradım. Hello. What is your name? Scarlett?
What is your name? Scarlett demek de yani gerçekten çok iyi oldu. Repeat after me. Eşhedü en la.
Ben de şarkıyı giriyorum abi.
Oğlum gusül abdesti alırken ben.
Verin, vurun fışkiyi suyu verin.
<laughs>
Murat gelin damından atlayamadım.
Oo, oo, oo.
Murat gelin damından atlayamadım.
Ben o yare baktım atlayamadım. Ben o yare baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar, ben yaralıyım.
Harf, sayı, Uğur seninki var. Yazılar var.
Labirenti ben almak istiyorum.
Labirenti sen alma. Labirent çok zor oğlum.
Asıl var ya, bu daha çok zor.
Hayır oğlum, bak bana güven, sen onu yaparsın. Senin beynin çok büyük.
Ben şu an
Fatih'le beraber yap onu. Kongurak'la beraber yaparsın.
harfleri unuttum ben. A, B, C'de C hangi sırada mesela falan ya.
Şevo.